Oh. Allah'ım, beni kızımdan ayırma. Onu bağrıma basacak güç ver bana ne olursun. Oh.
Ne yapıyorsun Halide? Aç şu valizini. Hadi aç. Aç, yerleş artık.
Nasıl? Yani kalıyor muyum ben burada?
Ne sanıyorsun Halide? Seni buradan gönderip o ruh hastasının oyununa düştüğümü mü ilan edeyim? Derhal topla kendini. Bu, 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 bu halin çok rahatsız edici. Nasıl, nasıl böyle bir oyun oynadı? Bu ilham nereden geldi? Bir sahte test parçasıyla herkesi inandırabileceğini nasıl düşündü bilmiyorum ama bu bana oynadığı son oyundu. Keser misin şu titrekliği? Yeter! Yeter artık! Topla kendini! Asabımı bozuyorsun! Bana bak. Böyle titremeye devam edersen senin de bu iğrenç oyunun bir parçası olduğunu düşüneceğim. Ve eğer sen bana rol kesiyorsan Gülru'dan önce senin biletini keserim, haberin olsun.
Dadı ne yapıyorsunuz?
Bu rezilliğe kesin bir son veriyorum.
Kimseden fayda yok be. Kimseden fayda yok. Ama sen kendi kendine yapacaksın işi. Evet evet kendi kendine. Kendine yardım edeceksin Şevket. Başka çaren yok, evet. Tek çare bu.
Alo?
Alo Yonca.
Buyurun benim.
Ee, ben Şevket.
Ne demek Şevket? Hangi Şevket?
Hayatını mahvettin Şevket.
Ay! Davetiye göndermedim diye alındın mı bana Şevket Efendi? Ay mutluluklar dilemek için aradıysan eksik ol, ben almayayım.
Ne mutluluğu be. Ne diyorsun sen?
Nazire yapmak gibi olmasın ama ben evleniyorum bugün.
Ha. Demek hayatını kaydırdığın tek adam ben değilim ha?
Aa, terbiyesiz. Ay bu mutlu günümde hiç seninle uğraşamayacağım. Hadi hadi.
Yonca, Yonca dur bir dakika, dur dur. Dur, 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 kapama. Kapama, bana bak. Bak, bugün evleniyorsun. Güzel. Ee, yarın mahkemen olduğunu hatırlıyorsun değil mi? Balayı yerine kadınlar koğuşuna gitmek ister misin?
Allah Allah. Sus sana be adam. Nasıl, nasıl konuşuyorsun öyle gamlı baykuş? Uğursuz uğursuz konuşma.
Bana bak. Fazla vaktim yok, tamam. Sana bir teklifim var. Bak, temize az kaldı. Sen şu davandan vazgeç. Ben de şantaj davasını geri çekeceğim, tamam mı?
Ne diyorsun be? Hiçbir şey anlamıyorum. Fıs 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 konuşuyorsun.
Öyle bağıra çağıra konuşamıyorum diyorum sana. Sen davadan vazgeç. Biz de vazgeçeceğiz. Hepimiz kurtulacak böylelikle.
Yahu dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Telefonu yuttun mu be adam?
Of, Allah'ım sabır versen bana ya.
Hah? Ha, bunu duydum duydum. Sabır çektin.
Bana bak, sen davadan vazgeç, biz de geçeceğiz, hepimiz kurtulacağız diyorum. Allah'ın cezası, duydun mu?
Ne bağırıyorsun be? Utanmaz bir de bağırıyorsun ya. Bana bak, ben haklı davamdan vazgeçmiyorum. Kadınlar koğuşuysa kadınlar koğuşu. Ben kaderime razıyım.
Allah'ın cezası be. Allah'ın cezası hayatımı kararttı benim be. Hayatımı kararttı be.
Kalp pilini deniyoruz Ömer. Eğer ritim bozukluğunu aşarsak o zaman daha umutlu haberler verebilirim.
Yani kritik seviyeyi henüz aşamadık öyle mi?
Biraz daha temkinli olmakta fayda var. Anneni hemen taburcu edemeyeceğiz. Ayrıca Ömer, stresli ve kötü haberden uzak tutmamız gereken zamandayız.
Teşekkürler.
Ömer gelmeyecek değil mi?
Haber verdim ben. Gelecek. Gelmez olur mu hiç? Ben ne dedim size? Hı?
Ömer. Gel otur. Biliyordum. Yüreğimin bu, bu küslüğü, bu öfkeyi kaldırmayacağını biliyordum. Lütfen bir şey söyle de nefes alayım. Beni affedebilecek misin?
Kime güvenebilirim? Kime güvenebilirim?
Gülfem Hanım, hoş geldiniz.
Ah, merhaba. Ha, ben Cahide Hanım'a gelmiştim.
Normal odaya geçtiğini size bildirmiştik. Şimdi Ömer Bey kendisini ziyarete geldi.
Ha, harika. Ben Ömer'in yanına çıkayım o zaman.
Peki, iyi günler.
İyi günler. Ömer. Ömer'e güvenebilirim.
Hah, amcan şimdi geldi oğlum. Ay, bilmem ki. Ya uzak gibiydi biraz. Yok yok. Yani anası. Ne olursa olsun anası. Kalbi yumuşar yine de. Hı? Aa, Taner. Oğlum ben seni daha sonra arayayım, tamam mı?
Demek hala buradasın sevgili eltim.
Ben Cahide Hanım'ı yalnız bırakmayayım dedim.
Ah tabii tabii. Sen örnek gelinsin. Vefalı, cefakar gelinsin. Sen hem Cahide'nin tuzağını kurup ona hastanelik et, hem de kurbanının başını bekle. Vicdanını böyle mi aklıyorsun Mebrure?
Benim vicdanım anamın helal sütü kadar temiz. Yani şimdi sen bana böyle kızıyorsun ama ben Ömer'e size kötülük yapmak için yardım etmedim.
Ah tamam tamam. Boşuna yorma kendini. Bizim dillerimiz bile tutmuyor Mebrure. Biz ayrı dünyaların eltileriyiz.
Benim kalbim yorgun Ömer. Bu küslüğü, bu öfkeyi kaldıramayacak kadar yorgun.
Anne böyle konuşma, iyi görünüyorsun. Daha iyi olacaksın, merak etme.
Bir oğlum cezaevinde, bir oğlum bana sırtını dönmüş. Bu saatten sonra yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur?
Sen benim annemsin. Ne yapmış olursan ol, annemsin. Ama bana yaptıklarını unutamam. Şimdi bunları düşünme. Bir an önce toparla kendini, iyileş. Tamam?
Tamam. Beni görmeye geleceksin değil mi? Yalnız bırakmayacaksın.
Yalnız değilsin ki. Mebrure yanında. Yıllardır ona ne yapmış olursan ol, o kendi isteğiyle burada, senin yanında.
Evet. Ona minnet borçluyum.
Bence de. Görüşürüz.
Mebrure, e, annem bir süre daha burada kalacak. Ben ona yardımcı olması için birini bulacağım. Sen artık burada kalmak zorunda değilsin.
Ha yok. Yapamaz öyle Cahide Hanım başkasıyla. Benim şikayetim yok Ömer. Hem ben şimdi onu yalnız bırakırsam... Yani bunca yıl iyi kötü yedim lokmalar boğazıma dizilir. Ne öyle baktın?
Keşke herkesin kalbi seninki kadar temiz ve saf olsa. O zaman dünya yaşanılacak bir yer olurmuş.
Ben Cahide Hanım'a bakayım biraz.
Görüşürüz.
Ömer,
Odanın yerini biliyorsun.
ben Cahide ile sonra görüşeceğim. Seninle konuşacaklarım var.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Boşanmak için sadece avukatından haber bekliyorum, o kadar.
Ömer, bana olan bütün öfkeni, bütün kayıtsızlığına rağmen senden bir iyilik istiyorum.
Kayıtsızlık doğru bir kelime. Ama bende sana yapacak herhangi bir iyilik yok. Kalmadı.
O zaman babam için yap. Benim için değil. Babamın ruhunun huzur bulması için bana yardım et Ömer.